E, siz bir röportajınızda diyorsunuz ki Kazakistan'da Yesevi dervişlerin zikirlerine şahitlik ettiğini söylüyorsunuz.
Evet.
Az önce de zaten söylediniz, Kazakistan Üniversitesi'nde ders verirken e, giderdim ben e, tekkeye, orada dua okurdum. Yani bugün günümüzde Yesevi dervişleri, Yesevi mürşitleri hala e, e, görev yapıyorlar mı veya varlar mı? Yesevi zikri devam ediyor mu hocam?
Şimdi şöyle söyleyeceğim. <clears throat> bin dokuz yüz yirmilerin başında Orta Asya'ya komünizm girmiş. Önce işte milli komünistler vesaireler var. Ama bin dokuz yüz yirmi sekizden sonra özellikle bin dokuz yüz otuz yedide milli aydın kadrosu milli komünistler dahil bütün önde gelenleri yok etmiş. Artık bu komünist, milli komünistleri yok eden bir rejim, oradaki din adamı, sufi, mürşit vesaireye acıması mümkün değil.
Evet.
Yani onların hepsini e, birer bahaneyle ortadan kaldırmış rejim. E, en iyi ihtimal Sibirya'ya sürmüşler.
Evet.
Yani bununla ilgili çok ilginç gözlemlerim oldu. Yani bu derecesini arkadaşlarımız tahmin edemezler. Yani oraya gidip e, ben de bizzat görgü tanıklarından dinlemesem ben de düşünmeyebilirdim.
Evet.
E, ben sordum. Bir insan vardı. Yani dediniz ya insanlarla karşılaştınız mı diye. Evet, Ay Hoca İşan diye bir Yesevi tarikatından bir mürşidin e, Kızılorda yolu üzerinde Aktaş diye bir kasabada türbesi var. Oraya türbedarlık yapan bir adam. İsmi de Sultan Ahmet. Kendisinin ismi de Sultan Ahmet. Ahmet Yesevi'den sebep babası öyle isim koymuş. Ee, onunla sohbet ettik. Ben dedim siz dedim ne yapıyorsun? İşte dedi ben dedi biraz anlattı hikayesini. Komünizm yerleştiği zaman artık komünist baskılardan sebep o zatın babası Afganistan'a hicret etmiş.
Evet.
bin dokuz yüz yirmilerin sonunda. Orada işte bu çocuk dünyaya geliyor ve orada işte İslami eğitimler alıyor. Babasından tarikat talimlerini alıyor. Ee, sonra Stalin bin dokuz yüz kırk beş yılında İkinci Dünya Savaşı'nın bitimine yakın Rus ordusunun maneviyatını yükseltmek için Ortodoks Kilisesi'nin faaliyetlerine izin veriyor. O faaliyetlere izin verince işte Müslümanlara da denklik sağlayacağız diye mesela Mir Arap Medresesi var Buhara'da. Oranın açılışı gibi bazı tavizler kendilerine göre veriliyor ve biraz ortam yumuşuyor. Bunun üzerine Afganistan'dan tekrar geri Buhara'ya gelmişler ve Buhara'da da bir süre kalmışlar ve sonra yine bir manevi görevlendirme ile bu Ay Hoca İşan Türbesi'ne gelmiş.
Şimdi bu insanla ben e, görüştüm. E, bazı kayıtlar da yaptık. Kendi virdini söyledi mesela. Sabahları dedi. Sabah namazından sonra ben doğana kadar şu şu virtleri okuyorum dedi. Yani o bildiğiniz e, dua cümleleridir. Yani ayrı bir şey yoktur. Yani Allah, la ilahe illallah zikirleri vardır. Ondan sonra Yasin-i Şerif okunması söz konusudur. E, bunları kaydettik. Ben şeyi sordum. Orada iki üç tane genç insan vardı etrafında. Bunlara da dedi ben öğretiyorum dedi. Babamın bana öğrettiği Yesevi yolunun esaslarını ben dedi bunlara öğretiyorum dedi gençlere.
Evet.
Onlar da orada hizmet ediyor. üç dört tane hanelik bir yerleşim yani küçük bir yer. Ben sordum dedim ya kendi ailenize dedim niye öğretmediniz? Yani dedim bu son zamana kadar bu şeyi niye yapmadınız? Dedi ki ya siz dedi bunu anlayamazsınız dedi. Ben dedi size bir örnek vereyim dedi. Çocuk dedi okula gittiği zaman dedi yani çocuğun aileye karşı nasıl ajan olarak, casus olarak kullanıldığını anlatıyor. Ramazan'da dedi, hocası dedi, çocuk dedi öğretmenini seviyor, sayıyor dedi bütün çocuklar dedi. Sabah dedi geliyor öğretmen soruyor dedi. Sizin evinizde işte sabah kahvaltı yapmayan, gündüz yemek yemeyen ihtiyar var mı? Çocuk da dedi işte diyor ki dedi benim amcam işte bugünlerde yemek yemiyor. Dedem işte sabah e, gece kalkıyor bir yemek yiyorlar sonra işte e, benim de haberim olmasın diyorlar falan. Yani çocuk oruçla ilgili bilgi veriyor.
Evet.
Ve o öğretmen bunu rapor ediyor. Ve işte burada bir rejim aleyhtarı, işte burada bir işte din, din, dinci, gerici bir insan vardır diye.
Evet.
Ve K G B onu hemen işliyor. Dedi ki ne oluyordu ondan sonra biliyor musunuz dedi. Yani dedi size dedi hemen dedi bir şeye bindiriyorlardı. Rejimin bir toplama merkezine götürüyorlardı. Oradan dedi sizi dedi Sibirya'ya gönderiyorlardı dedi. Oruç tuttuğunuz için sadece.
Evet.
Ve dedi orada dedi işte dedi çalışma kampları vardı dedi. Hani bizim gençliğimizde Gulag Takımadaları diye Solzhenitsyn diye bir Rus yazarı vardı. O anlatıyordu o hikayeleri.
Evet.
Oraya dedi adam gidiyordu dedi. Orada işte sekiz yıl, on yıl, on beş yıl her ne kadarsa dedi yaşıyor. Sonra dedi ya adam bir taraftan da ağlıyor. Bir kağıt geliyordu dedi. Yani kayıtları sıkı yani komünizm döneminde K G B'nin.
Evet.
Kağıtta şu yazıyor işte bilmem ne oğlu, bilmem ne doğumlu şu adam e, Sibirya'daki bin iki yüz dört nolu çalışma kampında işte e, altı Mayıs iki bin yirmi bir günü vefat etmiştir.
Evet.
Bu kadardır.
Ve dedi orada dedi yani aileye karşı yani sen dedi bu ortamda dedi çocuğuna, gence dedi nasıl anlatacaksın yani? Anlatabiliyor muyum? Yani ortamı anlamanız için bu örneği veriyorum.
Evet. Evet.
Ve dolayısıyla insanlarda böyle tekil insanlarda kalmış. Çok da ilginç bir şey, e, o da kayda girdi. Yani ben orada da işitmiştim ama daha sonra işte bizim e, Ankara İlahiyat Fakültesi'nde tasavvuf kürsüsünde doktora yaptı bir bayan arkadaşımız. Yani Kırgızistan'dan gelerek Türkiye'de ilahiyat okumuş olan bir bayan arkadaşımız bir tez yaptı. Tezini de savundu, doktorasını da aldı. Meryem Kan isimli bir arkadaşımız. Tezinin konusu işte Türk Orta Asya'da Hüseyniye Tarikatı diye. Nakşibendiye'nin bir alt kolu. Onun şu andaki rahmete gitti. Şeyh İbrahim Hazret diye bir insan vardı. İbrahim Akkurgani diye. Bakın komünizm zamanında tarikat nasıl yaşatılmış? Bu kadar ağır baskıya rağmen.
Evet.
Şimdi bunu mesela Türkiye'de hani böyle lüks mekanlarda, lüks arabalarla bilmem nelerle gezen ehli tarik olan insanlar da dikkatle dinlesin.
Evet.
Onların müritleri de dikkatle dinlesin. Ee, bu zat İbrahim Akkurgani, Ferganalı bir zat. Tarikat emaneti var üzerinde. Mürşit. Ama ne yapıyor? Fergana bugün Özbekistan, Kırgızistan sınırında olan bir bölge. Fergana Vadisi. Bir tarafı Tacikistan, hatta çatışmalar vesaire oluyor bu yüzden. Fergana Vadisi'nden çıkıyor, Taşkent'e geliyor, Taşkent'ten e, Kazakistan'a geçiyor, Kazakistan'dan Kırgızistan'a geçiyor, Kırgızistan'dan e, yine Kazakistan, Tataristan'a gidiyor, e, geziyor. Bir turu iki yıl sürüyormuş. Yani müritlerinin bulunduğu yerleşim merkezlerini dolaşarak tasavvuf eğitimi yapıyor.
Evet.
Yani fedakarlığı düşünebiliyor musunuz? Yani bu adam işte bundan...
Şeyh müritlerinin ayağına gidiyor.
Peki dedim ben e, tabii e, Hazreti İbrahim e, bu faaliyeti yaparken e, tehlikelerle karşı, karşılaşmaz olur mu? Birçok defalar şikayet edilmiş, tutuklanmış, takibata uğramış, ailesine baskılar yapılmış. Ama işte tasavvuf orada bu insanlar, bu kahraman insanlar sayesinde yaşamış. Enteresan olan bir nokta şu. Yusuf Hemedani'nin menkıbesinde ben okumuştum bunu. Yusuf Hemedani'yi anlatırken Menakıb'da şöyle diyor. Yusuf Hemedani diyor, e, kendi diyor yakın müritleriyle diyor e, Merv'den çıkardı diyor bugünkü Türkmenistan'dan. Ondan sonra işte yine diyor e, Buhara, e, Herat, bugünkü Afganistan'da dolaşırdı diyor. Ve burada diyor işte bir ay iki ay kalarak diyor müritleriyle meşgul olurdu diyor.
Ve diyor en son diyor yolculuğunda diyor ki kaynaklara göre çok ileri yaşlarda kaydedilmiş. seksen yaşlarında Merv'le Herat arasında bir yolculuk esnasında vefat etti diyor. Ve diyor cenazesini diyor bir deveyle getirip diyor Bayram Ali kasabasında defnettiler diyor. Bakın Yusuf Hemedani on birinci yüzyıldan on veya on ikinci yüzyılın başından bahsediyoruz. Şeyh İbrahim Akkurgani Hazret yirminci yüzyılda benzer bir şey yapıyor. Ben şeyi de sordum tabii, e, tasavvufla ilgili arkadaşlarımız e, bunu merak edeceklerdir. Dedim e, karşılaştım bu Şeyh İbrahim Hazretlerini görmedim ama müritlerini gördüm ben. Sayram'da vardı mesela e, önemli bir insan. İsmi de çok güzel bir insan, isimdi. Atahan Aziz ismi. E, o zatla konuştuğumuz zaman dedim ki bu zat dedim geliyordu size dedim ne yapıyordu? İşte biz dedi ona biat ederiz. Ondan sonra dedi bize dedi virt verir. Yani tasavvufta zikir dersi dedi diyebileceğimiz bir virt verir.
Evet.
Peki dedim sonra ne yapıyordunuz siz dedim. İşte dedi biz dedi o dersimizi yapıyorduk dedi. Yani virdimizi çekeriz, e, devam ederiz. Peki dedim İbrahim Atay'ı bir daha göremez misin? Bazen dedi hiç görmeden sadece virdini yaparak işte bilmem ne köyünden adam da gelmiştir. Virdini almıştır gitmiştir. Anlatabildim mi?
Evet.
Yani böyle bir müridi sahiplenme, aman benim dergahımdan başkasına gidersen işte kahrolursun, mahvolursun, bizim gözümüzden düşen işte bilmem Arafat Dağı'ndan düşse daha iyidir falan, işte Sırat Köprüsü'nden de düşer benim gözümden düşen falan gibi böyle tehditvari manevi şeyler falan yok.
Evet. Evet.
Nezih bir mürit mürşit ilişkisi ve silsileyi öne çıkartmak. Yani o zat sizi geliyor, silsileye bağlıyor.
Evet.
Siz zikrinizi yapıyorsunuz, Allahu Teala size ne lütfedecekse lütfediyor. Anlatabildim mi?
Evet.
Dolayısıyla şeyhi ilahlaştırmak, mürşidi uçurtmak, kaçırtmak yok. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani bu çok özgün bir yol ve bunu bir arkadaşımız işte onun mesela orada hikmetlerden okuduklarını, hatta bazı eğer Farsça biliyorsa bu tarikatı yürüten Mesnevi okuduklarını kayda aldılar.
Evet.
Mesela böyle bir grubu yine e, Vahit Göktaş hocamız var Ankara İlahiyat'ta. O da Kırgızistan'da görev yaptı. E, Türkistan şehrine yakın bir kasaba var. Kentav diye. Orada Kuşata diye bir kasaba var. Oradaki e, bir yine böyle tarikat faaliyeti yürüten insanla ilgili e, görüşmesini e, makale olarak yayınladı Vahit Göktaş hocamız.
Evet.
Yani dolayısıyla bu tür insanların fedakarlıklarıyla o ağır komünizm baskı döneminde dahi Allah nurunu tamamlamıştır. Yani öyle söyleyeyim.
Evet.
Allah nurunun zayi olmasını engellemiştir.
Evet.
Yani e, burada işte tasavvuftaki tevhid anlayışı da ortaya çıkıyor. Yani size bir şey gelecekse, hani e, ben e, sizinle daha önce konuşmuştuk. Fenafi şeyh makamı var, fenafi Resul var, fenafillah makamı var.
Evet.
Anlatabildim mi? Yani bunlar laf olsun diye söylenmiş kelime tamlamaları değil.
Evet.
Yani şeyhin rolü elbette ki önemli, mürşit önemli ama şeyhi ilah, ilahlaştırmak işte, yani bazı selefilerin tasavvuf ehlinin söylediği bunlar müşrik vesaire demesine yol açabilecek şeyleri e, yapmamak yani, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ve bunun komünizmin o ağır baskısı altında nasıl yaşandığını ben bizzat oradaki o insanlarda gördüm. Dolayısıyla o insanın e, zikrinde kaç defa Allah diyor, kaç defa hay diyor, kaç defa hu diyor, hiç önemli değil. Yani önemli olan o Yesevi Hazretlerinden bugüne gelen silsileye eklemlenmesi ve o zikri icra etmesi.
Evet.
Ve zikri öne çıkartmak. Yani şeyhin şahsını değil, şeyhin sana verdiği zikir dersini öne çıkartmak. Ve bu çok ilginçtir.
Evet. Günümüzde de bu devam ediyor.
Ki gelenekte de işte yani Yusuf Hemedani'nin e, hatta bundan dolayı Yusuf Hemedani'ye şey demişler, gezici tekke demişler.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Çünkü hakikaten zamanın şartlarında e, işte ben sordum yani mesela dedim Şeyh İbrahim Hazret dedim ne zaman gelirdi? İşte gelirdi diyor. Mesela diyor Mevlidlerde diyor Sayram'a gelirdi diyor. Sonra diyor giderdi diyor Türkistan'a giderdi diyor. Bir hafta orada kalırdı diyor. Yani bu şekilde iki yıl içinde <clears throat> bir daha hiç görmezdik biz onu diyor. Yani o da ortalaması iki yıl. Bazen bu üç yıl olur, bazen beş yıl olur, anlatabildim mi?
Evet. Evet.
<coughs>
Hocam, e, Ahmet Yesevi ve Yesevilikle ilgili merak edilen...
<clears throat> Bir, bir noktayı ekleyeyim, bir noktayı ekleyeyim.
He, bu, buyurun hocam.
Bu da önemli. Çünkü ben bazı şeylerin de kayda girmesini istiyorum.
Elbette.
Ondan dolayı onu da söyleyeyim. Şimdi bu komünizm yıkıldıktan sonra bazı gruplar oraya girdiler. Yani Kazakistan'a tasavvufi gruplar da girdi. Selefi Vahhabi denilen gruplar da girdi ve bunlar da ister istemez bazı çatışmalara yol açtılar.
Evet.
Mesela bunlardan Pakistan'dan gelip orada tasavvuf faaliyeti yapıyorum diyen bir insan bazı sıkıntılara da uğradı. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla şu anda bölge tamamen böyle değişik dini eğilim, eğilimlerin bir şeyi halinde, yani bir çekişme alanı halinde.
Evet.
Tabii rejim de buna karşı kendini koruyacak bazı tedbirler alıyor.